Merhaba arkadaşlar. Veliaht'ın ilk bölümünü izledim. Önce biraz ilk bölüm hesabıyla biraz yavaştı tabii. Karakterler tanındı. Neyse. Bu Veliaht oğlu küçükken annesi ile bir arabada kaldığı için bir rahatsızlık oluyor. Annesini öldürüyorlar ama o yaşıyor. Tabii buna yaşamak denirse. Babası da o oğlunun yerine başka bir veliaht arıyor. Bu aramalar sonucu o oğlunu gelinini bir arabada kıstırıyorlar. Ama araba tamircisi olan bir genç bunları kurtarıyor. O karakteri de Akın Özü oynuyor, canlandırıyor. Öyle böyle bir kendine veliaht arıyor. Bu tamirci çocuğu araştırıyor. O tamirci çocuğun da babası yüzünden herkes uçan kuşa borcu var derler ya. O durumda yani o durumda bunun bir sevgilisi var. Ailesi aslında bu tamirci olan çocuk Akın Özü'nün oynadığı karakter avukat olacakken babası yüzünden okulu bırakıyor. Araba tamirciliği yapıyor. Neyse, öbür taraftan veliaht arayan kişi de yani veliaht bulmak isteyen kişi de aslında bir otobüs firması şirketleri var. Ama bu şirketler üzerinden kara para aklıyorlar. Bu sayede işler bunlar yani. Yine kara para. İnşallah bu dizide ceza almaz diye düşünüyorum. Ve Erkan Köstenceli'nin de karakterine gelirsek Aileye düşman babasından dolayı. Çünkü babasını gözünün önünde öldürüyorlar ve arabanın bagajına atıyorlar. Ama kimse onun olduğunu bilmiyor. Ailenin Erkan Köstenceli'nin karakteri de ailenin ortanca kızına aşık. Ama işte bir zamanında gitmiş bu karakter, kızı terk etmiş. Şu an kız başkasıyla evli. Dediğim gibi güzele benziyor. İnşallah reytingleri iyi olur. Akın Özü yerine Aras Bulut İynemli mi olsaydı diye de bir şeyim var yani. Bora Alkaş'ın karakteri de evden çıkamıyor. Ama babası onu evlendirmiş. Ama kızla hiç ilgilenmiyor. İşte beyinsel bir sorunu var diyeceğim. İşte annesini gözünün önünde öldürünce küçükken bazı sıkıntılar oluyor. Nefes darlığı falan filan gibi. Bir sürü oyuncular var. Çukur'dan ve içeriden bir sürü oyuncular var. Zaten dizinin yapımcısı Çukur'un idari yapımcısı olan Yamaç Okur yapıyor yapımcılığını. Müziğini içeride de ve Çukur'da hatırladığımız Toygar Işıklı yapıyor. Bu sayede senaristler de iyi. Hudutsuz Sevda'daki Şata'da burada oynuyor. Bütün oyunculara hayırlı olsun diliyorum. Yeni sezonun yeni ikinci dizisi. Hatta üçüncü dizisi. Yorumlarım bu kadardı. Hoşça kalın.